Bir varmış bir yokmuş. Çiçeklerde toz çokmuş. Yemyeşil bir ormanın bitiminde büyük bir tarla varmış. Bu tarlanın alt kısmı kelebekler ülkesi Gülenya'ya aitmiş. Bu güzel ülkenin Kelebek Telli isimli çok sevilen bir kraliçesi varmış. Halkı ona çok değer verir ve onu severmiş. O da çok adaletliymiş. Çiçek tarlasının üst kısmında ise arılar ülkesi Çalışanya varmış. Arılar sürekli bal ürettikleri için kelebeklerden daha fazla çalışmak zorundalarmış. Bu durumdan da hiçbir zaman şikayetçi değillermiş. Ancak bir grup arının kolay yoldan geçirmek istemesi çalışkan arıları huzursuz etmeye başlamış. Kraliçe arı daha az çalıştıkları halde onlara ücretlerini tam verse diğer arılar isyan ediyormuş. Ücretlerini kesse bu sefer onlar biz de çalıştık, karşılığını isteriz diye şikayet ediyormuş. Kraliçe arı ne yaptıysa ülkesindeki arıları memnun etmeyi başaramamış. Kraliçe arı bir gün uzaklarda çok mutlu bir kelebekler ülkesinin varlığından haberdar olmuş. Mutluluklarının sırrını öğrenmek istemiş. Kelebekler ülkesi Gülenya'ya uçmuş. Kelebekler kraliçe arıyı çok iyi ağırlamışlar. Kelebek Telli kraliçe arıyı ülkesinde gezdirmeye başlamış. Tüm kelebekler birlikte çalışıyor, birlikte dinleniyorlarmış. Birbirlerinin haklarına dikkat ediyorlarmış. Kimse kimseyi incitmiyormuş. Kraliçe arı kelebek telliye sormuş. Ben de iyi bir kraliçe olmaya çalışıyorum ama arılarımı bir türlü mutlu edemiyorum. Çok çalışanlarla az çalışanlar arasında denge kuramıyorum. Kelebek Telli ülkesindeki mutluluğun sırrını şöyle açıklamış. Her arı yaptığı işin bedeli kadar hak almalı. Huzurunuzu bozanları da ikna etmelisin. Zamanla fark edeceksin ki Çalışan ya da Gülenya gibi bir mutluluklar ülkesi olmuş. Benim ülkemde herkesin emeği korunur, hakkı gözetilir. İşte bizim huzurumuzun sırrı budur. Yani adalettir.